Ya abi beni gördü. Şuraya saklanacaktım. Gördü beni. Çok yavaşız çünkü. Yavaşlığından sinir oldum ya. Hiç de olmasaydın daha iyi. Hemen öldün. Hehehe. Bir kişi kaldı. Onu da öldürürsem bitti. Şuraya kapanımı koyayım da. Little Kittle mı? Ben çok yavaşım ki bir de.
Aha, Little Kittle da kapana yakalandı. Çok iyi. Ya abi iki kişi oldular ya. Bak dört kişi oldu. Birden dört kişi çıktı. Ya bir kişi kalıyor, dört kişi, beş kişi oluyorlar ya. Zaten yavaşım. Zar zor öldürüyorum. Su bilgisayarla oynuyorsa kötü. Çık çıkar şunu. Tabii ki de bilgisayarla oynamıyor. Belli çünkü. Kafanızı aşağı eğin. Bir E tuşuna basınca kapağını çıkarmaya çalışıyor bilgisayarda. Üç kişi oldu. Hadi hızlı. Abi vur, vuracağım vuracağım vurdum vurdum öldü öldü onlar öldü. Öldü onlar. Öldü onlar, haksızlık, öldü onlar. Tam sıfır oldu, öldürecektim. Çok yavaşız ya. Neyse. Ben Granny olmam da. Little Kitten. Little Kitten. Bir dakika bir şey bakacağım. Evet arkadaşlar, baktım Puppet açılmış. Puppet iki chapter beş deyip Puppet iki chapter beş. Puppet chapter beş, Puppet iki chapter beş. Bir ona da bakalım mı? ikiye. Ay Puppet chapter beş normal Puppet yok. Neyse.
Daha bu güncellemeler yapılmış o yüzden açıyorum.
Bu böyle değildi ki ama.
Ne?
Gerçekten böyle değildi. Join game diyelim.
Şunu, heh, tamam. Hay. Gözlere bak. Gözleri de beyaz parlak ya. <laughs> Hala vurmaya çalışıyor. Sanki buradan kurtulacağım, vurmaya çalışıyor. Üstüme çıkıyor bir de ha. He. Ha arkadaşlar bu arada. Evet arkadaşlar. Size bir bilgi sunacağım. Ee, birkaç hatta bir beş dört beş gün video gelmedi kanala. Bugün göndermeye çalışıyorum şu an, yani çekmeye çalışıyorum. Şu an bugün kaç Haziran, kaç Temmuz? yirmi yedi Temmuz bugün. Geç geç geç. Koş. Arkadaşlar otuz Temmuz'da e, tatile gidiyorum. altı günlüğüne, yedi günlüğüne. Bilmiyorum tam günün gün kaç kaç gün kalacağımızı da. Yani biraz tedirginim açıkçası. Biliyorsunuz pan virüs süreci. Yani tedirginim, ne yapayım? Belki çünkü bir yıl önce de deni, e, tatile gitmiştik on günlüğüne. Balıkesir'e gittik. Oca, Erdek Ocaklar'a gitmiştik. Bakalım hmm, geçenki tatile gittiğim gibi olacak mı bilmiyorum ama. Ama denize gitmeyi, tatile gitmeyi seviyorum yani, gezmeyi. O, o başka bir şey. Gezmeyi seviyorum. Oy, kasap bıçağıyla geliyor valla. Temmuz gideceğiz arkadaşlar. Öldüm. Kasap bıçağıyla. <laughs> Kasap bıçağı. Kasap. Güzel, gördünüz mü? Kasap bıçağıyla geliyor.
Abi, abi bir şey söyleyebilir miyim?
Ee, bu arada otuz Temmuz'da gideceğiz. Ne, e, büyük büyük ihtimal Kurban Bayramı başlayalı gideceğiz işte.
Abi ben bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim? Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Kurban Bayramı biliyorsunuz otuz Temmuz'da başlıyor. üç Ağustos'ta bitiyor Kurban Bayramı.
Tatile gitti.
Yani büyük ihtimal video gelmez yani. Eğer internet internette bir ortama eğer internet bulursam video çekerim tabii ki de internet.
Abi bir şey. Bir de annemin çok
Oyun bura bulmuş.
ne ya? Büyük
Evet arkadaşlar, Granny'e devam ediyoruz.
Lila lila var orada sanki.
Crossbow. Ama mermisi yok. Mermisi nerede diye yorumlara yazar mısınız bu crossbow'un? Ben buradan atlıyorum ve Granny geliyor. Granny'cik geliyor. Granny de atladı. Gördüm çünkü Granny de atladı. Gölgesiyle gördüm. Arkadan bakmadım yani. Gölgesini gördüm atladığını. Sesini full açayım da ayak seslerini duyacağım.
Kapat şunu.